Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, bugün Bakara suresinin otuz beşinci dersini işlemek suretiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün inşallah iki yüz on dördüncü ayetten iki yüz on yedinci ayete kadar gideceğiz. Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizleri eylesin. Allahümme amin ya Rabbil alemin. Evet. Yekulu Rabbi Celle Celaluhu Yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Ey Resulüm, neyi infak edeceklerini sana soruyorlar. Ve biliyorsunuz infak demek kişinin malını Allah yolunda harcama yapmak demektir. Yani zekat ayrı, sadaka ayrı, harcama ayrı. Şimdi burada bir şeye dikkat etmek lazım. Görüyoruz bazıları bir ibadet yaptığı zaman, bunlardan biri mesela bir kişiye yardım ediyor. Dernek olsun, başkası olsun. Hemen ne yapıyor? Fotoğrafı getirip çık çık çık, resim çekiyor. Facebook, şu bu medya yoluyla ben şuna buna yardım ettim. Ondan sonra kızınca bazen yüzüne vuruyor. Ya sen bu ameli niçin yapıyorsun? Allah için mi yoksa desinler için mi? Gizli olsun kardeşim. Riyakarlık girirse zaten bitti. Riyakarlık şirktendir. Ve dikkat ederseniz ashab-ı kiram geceleyin dağıtırlardı. Hazreti Ömer, Ebu Bekir, Osman ve diğerleri, Ali. Çünkü korkarlardı bir riyakarlık halal giderse. O zaman bir mümin bir kişiye yardım ettiği zaman ilk önce niyeti Allah rızası olduktan sonra ikincisi gizli olsun. E kimse söylemesin. Bir Allah, bir aldığı bir de kendi. Bu çok önemli gerçekten kardeşlerim. Çok görüyoruz işte Facebook'ta şurada bu. Yapma. Çünkü bu bir ibadettir. Nafile bir ibadettir. İşte burada يَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ. Ne infak edeceklerini soruyorlar ey Resul, yani kime? Tamam mı? De ki ey Resulüm. E biliyorsunuz Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem soruyu bilir, yani e, soru sordukları zaman cevabını bilirse hemen söylüyor. Ama bilmediği zaman Allah Celle Celaluhu ona bildiriyor. Kul ya Muhammed, burada işte geldiği gibi kul de ki ey Resulüm ma enfaktum min hayrin, Yani hayır adına ne infak ederseniz, yani infak demek harcama dediğimiz gibi, me enfaktum min hayrin, ilk önce kime? Felil valideyn. Önce akrab, önce anne babaya. Önce anne babaya. Onlara zekat caiz değil. Yani veremezsin. Sadaka veremezsin. Onlara bakmakla mükellefsin sen. Harcama yapacaksın. Önce bakacaksın böyle. Annen baban daha evladır. Çünkü وَقَدَى رَبُّكَ, Allah emrettikten, yani bana kulluk yapın dedikten sonra, ondan sonra وَبِالْوَالِدَيْنِ ihsana diyor ya. وَقَدَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Dikkat edin. Kulluktan sonra anne ve baba geliyor. Bu bir. İkincisi وَالْاَقْرَبِينَ, akrabalar. Akrabalar muhtaç iken sen kalkıp yabancılara veyahut da başka yere versen bu takva demek değildir. Vel akrabin Allah diyor. Depremden çıktık. Adamın bir kızı var. Bir oğlanı var. Kız erkek. Konteynerde kalıyor. Bir liraya muhtaç durumdalar. Ama başka yere adam iki yüz elli bin T L bir yardım etti bir derneğe. Yardım et demiyoruz. Ama önce çocuklarına versen. Çocuklarına ver. Yani niçin yani oraya iki yüz elli bin bunlar yok? Çünkü bunlara kızmış. Ya şimdi kızacak zaman mı? Sen vereceksen zaten Allah rızası için vereceksin. Bunu gözeteceksin sen. Yoksa desinler için mi? Bu takva değil, kusura kalma. İşte vel akrabin, akrabalar. Kızın olsun, amcan olsun, dayın olsun vereceksin. Ondan sonra git yardım et. Yardım et demiyoruz. Et ama ilk önce bunlar. Ondan sonra vel yetama, yetimler. Değil mi? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, Es-sa'i al armeleti vel eytam kel mücahid fi sebilillah. Dul kadına ve yetimlere kol kanat geren olan bir kişi, onlara yardım eden olan bir kişi Allah yolunda cihat etmiş gibidir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Vel yetama. Ya iyi bilirim. Çocuklar küçüktü, babaları öldü. Amcaları anneleriyle evlendi. Malları vardı. Mallarını aldı, işte bunlar küçük. Yapamazlar diye onları çalıştırdı. En sonunda üstlerine oturdu, vermedi. Geçenlerde adam öldü. Beddua ediyorlar. Allah amcama rahmet etmesin diyorlar. Aman ya Rabbi.
Ya azıcık bir dünya için bu değer mi? İnnemel hayatü dünya lehvun ve la'ib Allah diyor. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir Allah diyor. O zaman فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dünya hayatı sizi kandırmasın Allah diyor. Beddua diyorlar. Allah rahmet etmesin diyorlar. Cehennemde yanar inşallah diyorlar. Yetim kardeşler. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُ اِنَّ الَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَى ظُلْمًا اِنَّمَا يَأْكُلُونَ ف۪ي بُطُونِهِمْ نَارًا Allah diyor. Haksız yere yetimlerin mallarını yiyen karınlarında ateş yemiş gibidir Allah diyor. Bunun orada cezası var, hesabı var. وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ. Aynı zamanda miskinlere burada tek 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 de sayılıyor Allah. E bunlara sen riayet etme. Git kendi kafana göre şuraya buraya buraya yardım et. Vallahi bu takva değil. Takva değil. Müslümansan, hakkıyla Allah'a iman ediyorsan şu Kur'an'ın ifadelerine dikkat edeceksin. Allah sıralamış. Anne, baba, işte çocuklar, işte veliyete, yetimler, miskinler, işte şu. Bu. Ondan sonra git başkalarına yardım et. Vel mesakin. Miskin kim? Mesela örneğin adamın on çocuğu var. Yetiştiremiyor. Evi bile var. Velev ki evi olsun, araba bile olsun ama ay sonu geliyor. Borçlu adam. Verilir diyor alimler. Bu miskin hükmündedir. On çocuk, hepsi küçük. Yetiştiremiyor baba. Ne yapsın? Tamam mı? وَابْنِ السَّبِيلِ ve yolda kalanlar. Adam yola gitmiş, parasını kaybetmiş. Zengin bile olsa verilir ihtiyacını gidene kadar. Tamam mı? İşte وَمَا تَفْعَلُونَ مِنْ خَيْرٍ hayır namına ne gibi hayır yaparsanız فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ alim. Muhakkak ki Allah bunu bilir diyor. Yani deftere yazar demek istiyor. Ya melaiketi uktubu. Ve kıyamet günde orada ey Mehmetoğlu filan gel bakalım, geldim ya Rabbi. Verin şu kulumun defterini. Alın bakalım. Allahu Ekber. Burada iyilik, burada iyilik, burada namaz, burada zekat, burada sadaka, burada... O zaman işte feyenkalibu ila ehlihi mesrura. Der ki ha umqra'u kitabiye. Gelin şu kitabı okuyun bakalım. Ailesine sevinçli bir şekilde gider. Ama defteri sol tarafından verilenler kitabı keşke verilmeseydim, keşke görmeseydim, malım mülküm fayda sağlamadı diyecek. Ya melaiketi huzuh ve min azabi feazikuh iştedde azabi ala men kalle hayahu minni ya melaiketi. Tefsirde geliyor. Ey melaikelerim götürün bunu. Cehenneme batırın çıkarın.
Çünkü Yüce Allah'ın emir ve yasaklarının hakkını riayet etmedi bu adam. Götürün ey melaikelerim. Allah bizi bu tür insanlardan eylemesin. Allahümme amin. Ya Rabbil alemin. Evet. Şimdi dikkatimizi başka bir konuya çekiyor Allah Tebareke ve Teala. Kutibe aleykum hmm. Kutibe aleykumul kitalu ve huve kurhun lekum. Savaş hoşunuza gitmese bile size farz kılındı. Allah diyor. Farz kılındı. Şimdi savaş iyi değil. Canlar, mallar gidiyor değil mi? Beldeler, şehirler yok oluyor. Ama savaş, düşman kapıya dayandı. Ne yapacaksın? Gel buyur mu diyeceksin? Faddal buyur. No. Savaşacaksın. Kaçarsan büyük günah işlemiş olursun. Ettevelli yevmiz zahf. Harpten kaçmak büyük günahtır diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan dolayı e, hoşunuza gitmese de savaş size farz kılındı Allah diyor. وَعَسَى اَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. Hmm. Siz bazen bir şeyi sevmezsiniz, hoşunuza gitmez, kerih görürsünüz ama o sizin için daha hayırlıdır buyuruyor. Mesela örnek verecek olursa e, deprem değil mi? Kim depremi sever? Savaş. Kim savaşı ister? İstemez. Ha. Depremde nice mazlumlar gitti değil mi? Belki inşallah namazında, niyazında ise şehittir. İşte asa en tekrehune şey'en ve huve hayrun lekum. O sizin daha hayırlı. İşte deprem bizim için daha hayırlıdır. Mallarımız gitti. Alimler diyorlar ki delillerden çıkarak hakkıyla Allah'a tevekkül eden olan bir kişi ve bu malları helal yoldan toplamışsa inşallah sadakadır diyorlar. Ha, sadaka gitti öbür tarafa. Bir abimizin yirmi tane dairesi vardı. Üç kat apartmanı vardı. Hepsi gitti. Helal yoldan toplamışsa sadakadır. İşte biz bunu sevmiyoruz, hoşlanmıyoruz ama bizim için daha hayırlıdır Allah diyor. Siz bilmezsiniz. Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor. La ilahe illallah. Nice, mesela nice kişiler gitti. Şehit gitti inşallah. Şehit namazında, niyazında ise Değil mi? Şehit. Çünkü aleyhissalatü vesselam men mâte fî hedbin diyor. Kim deprem esnasında ölürse diyor, şehittir. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Siz bazı şeyi kerih görürsünüz, o siz için bir şerdir. Şerdir. Abilerim, ben bunu hiç unutmuyorum. Hep bana derdi ki bir adam, hocam ne? Bak senin üç tane çocuğun var, Allah bağışlasın. Adam şu beş, şu dört, adam dün evlendi ya. Allah ona bir evlat verdi. Benim Rabbim beni görmüyor mu? On yıldan beri benim çocuğum olmuyor. Allah, Allahu Ekber, estağfirullah azim. Allah adil olmuş olsaydı bana çocuk verir demez mi adam? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Dedim estağfirullah, tub ilallah. Sen ne yapıyorsun? Hayır diyor. Herkesin çocuğu var. Benim neyim eksik? Namaz kılıyorum. İbadetimi yapıyorum. Neden benim Rabbim bana çocuk vermiyor diyor. Euzu billah. İsyan ediyor. Dedim ki bak isyan etme kardeşim. Allah vermiyorsa bir hikmeti vardır. Çekti gitti. Sübhanallah abilerim, bir yıl sonra hanımı doğum yaptı. Hamile kaldı. on sene sonra hamile kaldı. Erkek çocuk dünyaya getirdi. Ama o çocuk var ya şuradan delik vaziyette. Sütünü burada içiriyorlar. Şu an o kardeşim hastane kapılarına gidip geliyor, gidip geliyor, gidip geliyor. Al. Al. Musibettir bu. Şimdi elbette sen bunu Allah'tandır. Ya Rabbi sen verdin ala rasul ayn ey Allah'ım. La i'tirada ya Rab dersen ecir alırsın. Ama isyan edersen Allah sana vermiyorsa bir hikmeti vardır. Hikmeti vardır. Bir kardeşimizin beş tane kızı var. Erkek istiyor. Neden erkek gelmiyor hanımına? Kızıyor, azarlıyor. İmanı zayıf. Sonra bir oğlu oldu. Şu an geçenlerde yemin ediyor. Diyor ki yemin ediyorum hocam diyor. Beş tane kız yetiştirdim diyor. Yani öyle kolay ki melek gibi kızlar. Ama bu erkek keşke annesi yılan doğursaydı diyor. Neden? Diyor ki eroine başladı, sigaraya başladı, evin eşyalarını çalıyor. Hayatımızı zehir etti hocam diyor.
İşte ne diyor? İşte asa en tuhibbuna tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum, değil mi? Ayet nerede? Hı? Nerede? Ha? Asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Siz bazı şeyleri seversiniz, o sizin için şerdir. Bilmezsiniz. Allah diyor. Bilmezsiniz. Bilmezsiniz. La ilahe illallah. Değil mi? Zenginlik iyi görünüyor değil mi? Ama şer olabilir. Hakkıyla sen o zenginliğinin hakkını vermezsen, Allah yolunda gerektiği yerde harcamazsan, sadakanı, zekatını vermezsen, değil mi? Ha, depremde dedik ya, kırk tane dairesi var. Zengindi. Ama hepsi yerle bir oldu. Çocukları beddua diyorlardı. Evine bir kilo et getirmezdi. Cimri var yemez. Beddua ederlerdi. Ölsün de malı paylaşalım. Ne paylaşacaklar? Hepsi depremde gitti. İşte bunlar gitmeden, elden gitmeden bunların kıymetini bil. Bunları veren sana Allah, bil ki almasını da bilir. Almasını da bilir. Ve huve hayrun lekum. Ve huve şerrun lekum. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Şer gördüğünüz musibetler var ya, bunlar işte saydıklarımız, bunlar Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bilmezsiniz. Mesela adam nişan takıyor, değil mi? Para harcıyor şu bu, birden bozuluyor. Niye şöyle oldu, niye buldu? Ya belki daha hayırlıdır. Siz bilmezsiniz. İşte vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Evet.